Erzurum Müze Müdürlüğü depolarında bulunan ve daha önce hiç sergilenmeyen eserleri görücüye çıkardı. İçlerinde 3500 yıllık takıların da bulunduğu 175 tarihi eser Erzurum Müzesi'nde sergilenmeye başladı. Tarihleri M.Ö. 1500'lerde Urartu döneminden Osmanlı dönemine kadar uzanan 175 takı görücüye çıktı. Daha önce hiç sergilenmemiş tarihi eserler Erzurum Müzesi'nde meraklılarını bekliyor. Erzurum Müze Müdürlüğü depolarındaki tarihi eserleri her yıl farklı bir konseptle sergilemeye başladı. Bu yılın konsepti ise takılar. Bu takıların tarihi Urartu, Helenistik, Roma ve Osmanlı dönemleri olmak üzere 3500 yıla dayanıyor.
Öncelikle kronolojik bir sıralama yaptık ve cinsini tabii ki madenden seçtik, metal olanlardan seçtik. 3500 yıl önceden başlayan, yani milattan önce 1500'e tarihlenen iğnelerle, tomurcuk başlığı, işte mantar başlığı iğnelerle başlattığımız süreci Urartu'nun o görkemli işçiliğine sahip hayvan başlı bilezikleri ya da sarmal bilezikleriyle, yine Urartu'nun ince işçilikli iğneleriyle, Demir Çağ'ın çok önemli, çok güzel tork dediğimiz boyunluk kolyeleriyle devam ettirirken arkeolojik süreç içerisinde yine Urartu'dan çok önemli bir bronz kemer burada sergiliyoruz ki bütün bunların en önemli özelliği ilk kez sergileniyor olmaları. Yani bütün bu eserler yıllardır depolarda tuttuğumuz, saklanan eserlerken restorasyon ve konservasyon çalışmaları Erzurum Restorasyon Bölge Müdürlüğü tarafından gerçekleştirildi. 6 aylık bir hazırlık evresinden sonra buradaki sergiye dahil edildi.
Demir Çağı ve Roma dönemine ait arkeolojik eserlerden sonra Osmanlı döneminin görkemli işçiliğini taşıyan tarihi eserlere de yer verildi.
Takılara geçtik. Burada 18, 19 ve 20. yüzyıla tarihlenen gerçekten çok özel işçiliğe sahip, çoğusu gümüşten ve doğal taşlarla bezeli işte kolyeler, bileklikler, bilezikler, muskalıklar, gerdanlıklardan oluşan çok çeşitli ve zengin bir koleksiyon sunduk. Ve en son yine 20. yüzyılın çok güzel örneklerini oluşturan kemerlerle de sergimizin kronolojik sürecini tamamlamış olduk.
Bu çalışmayla bölgedeki takı kültürünün tarihinin ve kültürel hafızanın günümüze aktarılması amaçlanıyor.